Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız bir hesaba. Böyle bir hesap arkadaşlar. Şöyle göstereyim karakterlerini falan. Şöyle şöyle güzel bir hesabımız yani. Bugün bu hesabımıza Brawl Pass alacağız. O zaman hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Brawl Pass'imizi alalım mı? Alalım. Hemen şöyle etkinleştir tuşuna basıp 169'luk hop bastım. Bastım ve Brawl Pass'imiz etkinleştirildi arkadaşlar. Şimdi hemen Dynamike'ı almak istiyorum. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bir iki maç atacağız bununla. Hemen şuradan büyük kutuyu da açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey vermedi. Hemen nerede Dynamike? Hemen alalım Dynamike'ımızı arkadaşlar. Şuradaymış. Hemen aldık. Kostümümüzü de seçtik. Hemen şöyle şuradan öncelikle şu yazımızı da şey yapalım arkadaşlar. Ad rengi. Buradan rengarenk yapalım. Rengarenk yani. Arkadaşlar ama pardon. Sizce hangisi daha güzel? Bence şu an bu dursun. Bundan sonra değişiriz arkadaşlar. Bakarız. Elmas kapmaca değil, şu yeni gelen haritada oynayalım bir kere. Gerçekten çok iyi bir kostüm bence. BELBOY Mike. Hemen şuradan şöyle hop hop. Ben de oradan sıktım onlara. Şuradan sıkayım şöyle. Şimdi şuradan atlayalım arkadaşlar. Hemen oraya. Hop atladım. Ve böyle şöyle şöyle. Onu oradan aldım. Alamamışım. Her neyse şu an kuleye vurmamız lazım. Hayır, hayır. Hop şöyle. Onlar çok vurdu bizim kuleye. Ah, ah. Vurdum. Arkadaşlar çok iyi <laughs> Dynamite'çi değilim, onu söyleyeyim. Bu maçtan sonra bir kere de hesaplaşma girelim. Hemen şöyle atsam yetmez değil mi derken bizim kulemizi bitirdiler arkadaşlar. Önemli değil, boş verin. <laughs> Zaten benim hesabım değil. Bir arkadaşımın, kuzenimin hesabı. Yani güzel bir kostüm arkadaşlar. Bakın burada Leon'un, şu alttaki de sanırım Colette'in çantası. Şu üstteki de Piper'ın şeyi, kutusu. Bu elindeki, şu elindeki Amber'ın şu. Şu yandakine bakalım. Bu kimin? Bu da Colt'un arkadaşlar herhalde, bir bakalım. Çünkü Colt da şöyle. Bakayım. Yok, o da Rico'nun arkadaşlar büyük ihtimal. Ya Rico ya Tick'in arkadaşlar. Çünkü Tick'in üstünde de gördüğünüz gibi şu alnının ortasında öyle bir simge var. Büyük ihtimalle Tick'in o da. <clears throat> Şimdi hemen şöyle tek hesaplaşma girek mi? Çift girek. Ne olur bilmiyorum. Çünkü çok iyi Dynamike oynamıyorum.
<clears throat> Evet, şansımıza iki tane atıcı geldi. Yandık. Ama ikimizin kombaları süper olabilir. Onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle atalım. Hop, alamasınlar şu yükü. Attım bir kere daha. Şunu da al. Alamayın o yükü. Hop öl. Öl. İyi, ultimi açtım. Şu an güzel. Ultisine basacak, kaç. Hayır. Öldüm. Evet, öldük arkadaşlar. Arkadaşlar, kuzenim arıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.